Merhabalar herkese, Thief oynanışa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen şunu göstermek istiyorum. Bölümde 82 adet toplanabilir eşya varmış ve biz şu ana kadar 4 tanesini toplamışız. Bakalım oyun bitene kadar ne kadar başarılı olacağız bu konuda. Cidden tahminim ne oluyor ya?
I'm here with my hands on a dead man's arse, and you're telling me about your brother tying his dong in a knot?
Aman Allah. Eyvah. Oh.
No, the pig gut, not the...
Evet,
Don't be having a go at my brother. He's passed on.
Yeah, I'm not surprised. Come to think of it, I should give Brahm's wife, Goodo, the good news.
I don't care if your mother's got the fucking clone. She's not coming to live with us.
He always said she hated him. She might need a bit of consolation.
Thief Taker General, sir.
There you are.
Excuse me, sir.
What did this body have on it?
Nothing.
Nothing.
No, I was just going to get another body when you came in and took over.
You know, I don't ask for much. Respect. A stiff drink. Gold. And for my men to do what they're fucking told. Put his body in the furnace and check it for coin. No point in wasting a bolt.
Robbing the dead of their valuables and their dignity. A thief-taker general exceeds his own reputation. Time to steal that ring back.
Doesn't feel safe on the streets.
Evet, tam şeyden bahsediyordum. Sanırım hiçbir bölümü bütün eşyaları toplayarak bitiremeyeceğim. Çünkü cidden bölümler oldukça büyük. Ve az önce tanık olduğumuz olay, daha doğrusu o ceset, Cornelius'un cesediydi. İlk başta general şeyi aradı, yüzüğü aradı fakat bulamadı. Orada çalışan muhafıza sordu bunun üzerinde herhangi bir şey var mı diye. Muhafız da yoktu efendim falan filan dedi ama tabii ki general ona inanmadı.
That was 3 days. Pay up.
The bet was until the general beat someone.
Not up and murders them.
Evet, bir şekilde tahmin etmiş olacaktı ki cesedin midesindeymiş yüzük.
Double Stop it.
Yutmuş mu, yutturmuşlar mı? Orayı tam olarak anlayamadım ama ceset nedense adamın midesinden çıktı. Evet, şurada bir not var. Şunu hemen okumak istiyorum. Şöyle güvenli bir yere geçelim ve burada okuyalım, öyle değil mi? Hadi ama hangisiydi? Bu muydu? Evet, şeyden bahsediyor. Ölüleri nasıl hani öldükten sonra işte adamları nasıl hizaya git, yani nasıl temizleyeceğiz sanırım. Burada şey diyor, bütün kıyafetlerini çıkarın ve baştan aşağı arayın diyor. İşte botunu, kemiklerini falan. Kemer tokasına bakın diyor, botların içine bakın diyor. Herhangi bir toplanabilir eşya varsa mücevher falan onları alın. Ağzın içine bakmayı unutmayın diyor 4. maddede. Bakın kim bilir neler yaşanmış ki burada ağzın içinde kontrol edin deniyor. Çünkü hiçbir kural boşa konmaz, öyle değil mi? Ve cesetleri ve kıyafetleri ocağa atın ve bu prosedüre devam edin deniyor. Demek ki ocağın da bir şekilde yanması gerekiyormuş. Şimdi yüzüğü almam lazım ve görev yeri oldukça uzakta. Yalnız şunu söyleyebilirim. Fokus gücüm neredeyse bitti. Son kez bir odaklanalım bakalım neler var. Şurada bir tuş görüyorum adamın yanında. Cam parçaları var sağ tarafta. Demek ki buradan gitmeyeceğiz. Şurada bir açıklık var. Önce bir şuradan gidelim, öyle değil mi? Şu kazan beni çok korkuttu. Niye bilmiyorum. Sürekli açılıp kapanması can sıkıcı. Ah, evet. Arkadaşlar teşekkür ediyorum destekleriniz için. Cidden oynarken zevk aldığım bir seri oluyor benim. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hani daha önceden sormuştum sanırım bu soruyu ama oyunla ilgili hoşunuza giden yönler neler? Oyunu siz de oynuyor musunuz veya sadece yorumlama için mi izliyorsunuz? Cidden bu soruları da merak ediyorum. Açmadan önce bakalım, öyle değil mi? Hiçbir kapıyı açmak istemiyorum bu saatten sonra. Bir ölü var. Bir ölü var, bir de canlı var. Evet, aslında bu adamı bayıltabilirim. Bekleyin. Sürpriz saldırı. Harika. Evet, çok iyi. Şimdi hiçbir şey şansa bırakmayacağım çünkü geçen seferki gibi olsun istemiyorum ve bu elemanı aşağı atacağım. Hatta kancaya bile asabilsem çok mutlu olurdum ama. <laughs> Hop, çok iyi. Evet, burayla işimiz bitti. Anlaşılan. Hop, şurada bir şey var. Bir saniye, fokus gücümüz bitti ama poppy bitkisi var mı bizde? Bir tane var aslında. G'ye basarak bu fokus gücümüzü doldurabilirim ki. Hadi ama tamamen doldurmadı. Hiç iyi değil. Neyse, yoktan iyidir diye düşünüyorum. Ne kadar param vardı bir saniye. Onu şu an göremiyorum sanırım. Bir dahaki sefere tekrar alışveriş yapmaya gittiğimizde o poppy bitkisinden cidden almak istiyorum. Çünkü fokus gücü çok işimize yarıyor.
Buna yaklaşsam beni görür mü? Şu an gölgedeyim gerçi ama. Abi müthiş, görmüyor. Yani eleman kör herhalde. <laughs> Abi nasıl görmez ya? Buradan da görmüyor. İşine o kadar dalmış işte. Böyle insanlar hakikaten işini özveriyle yapıyor. Pekala. Şimdi benim bir şekilde buradan geçmem lazım. Evet, anladığım kadarıyla kazanın kapağı kapandığında benim şuradaki masaya, bir sonraki aşamada da öbürüne geçmem lazım. Aksi takdirde buradan böyle geçersem tabii ki beni yakalarlar. Haydi bakalım. Başardım. Aman Allah'ım, yalnız bir an beni fark ediyorlardı orada. Bilmiyorum hissettiniz mi? Abi çok tehlikeli. Cidden yakalanmak istemiyorum çünkü şu an burada 4 kişiler. Saydığım kadarıyla. Yaklaşmak da istemiyorum. Ha, buradan çıkarsam da ışık var. Hay Allah. Allah. Bir saniye, böyle gidersem beni fark ederler mi? Sanıyorum etmezler. Çok iyi. Şurada çünkü toplanacak herhangi bir şey gördüm. Ameliyat makasıymış. 12 altın değerinde. Çok hoş. Vay be. Çok kolay oldu. İşin ilginç yanı hakikaten çok kolay oldu. Yani korkuyorum şu an. Pekala.
The ring. Too much to hope that he cleaned it, I suppose.
Evet, yüzüğü temizlediğini düşünmek çok fazla şey olur dedi. Demek ki yüzük temiz değil. Tabii ki yüzük temiz değil. Çünkü adamın midesinden çıktı. Vay. Evet, fokus gücü gördüğünüz gibi hakikaten çok önemli. Buradan çıkmak istiyorum fakat umarım bir sakatlık olmaz. Hadi bakalım Thief. <gasps> Evet, fark etmedi. Fark etmedi. Evet. Vay be, müthiş. Kendimden cidden beklenmeyecek performansta şu an oyunu oynuyorum. Yeni bir harita. Ah, direkt bu havalandırma boşluğu beni yüzeye götürecek anlaşılan. Islık sesi mi duyuyorum? Siz de duydunuz mu onu yoksa bir tek ben mi duyuyorum? Evet, uzmanın odasıymış burası yalnız. <gasps> Bayağı güzel eşyalar var burada. Fakat bu oda aynı zamanda aydınlık. Herhangi bir ışık bulabilir miyim acaba?
That's a strong box. Another of the Baron's improvements, perhaps. It'll crack like any other.
Evet, kutunun adı güçlü kutu gibi bir şey sanırım. Çünkü yüzüğü içine koyduğuna göre kutu güçlü olmalı, öyle değil mi? Çünkü yüzüğü bir şekilde saklaması lazım. Hadi bakalım açalım şurayı. Hadi ama. Oh, bu ne? Bu ne ya? Abi ne yapacağımı bilmiyorum. Kesme yapabilirim. Şimdi tamam, bu böyle dursun. Diğerini alalım. Abi bilmiyorum ki. Hakikaten kaldım ya. <laughs> Ben bunu yapamam. Cidden hiçbir fikrim yok. Yani muhtemelen kesme yapmak zorunda kalacağım. Başardım. Başardım. İşte şeklin en başından beri ne olduğunu bilseydim yapardım.
Nobles never miss an opportunity to admire their own crest.
Vay be, çok iyi. <gasps> Müthiş. Hadi çabuk çalalım şunları. Evet, oldukça param birikti bu arada, onu da söylemek istiyorum. Çok iyi.
Cornelius.
Eyvah.
Get this door open! Break it down if you have to!
Aman Allah'ım, neler yapıyoruz.
Thief!
I have the ring and a new best friend. But it's not over until I get out of here.
Eyvah. Bilmiyorum şu an zaman var mı? Yüzüğü aldım ve yeni bir arkadaş edindim dedi Garrett. Garrett seni temin ederim o bizim arkadaşımız değil ama öyle tanımlamak istiyorsan öyle olsun. Ah, hadi ama lütfen açıl. <gasps> Eyvah, geliyorlar mı bilmiyorum şu an. İyi ki süre yok. Evet.
I swear I heard the general yelling.
He was. We're better off out here.
I'll go in. You owe me, Bleater. The furnace is the hardest worker here.
Eyvah.
Slash.
Hadi ama. Abi nasıl fark etti beni ya? Pekala. Hayır yapmıyorsun. Hadi ama. Aa, neden vuramıyorum? Aa, özür dilerim. Eyvah. Eyvah, neden savaşamıyorum? Aman Allah'ım, burada öleceğim. Abi öldüm. Abi böyle bir şey olamaz. Hayır.
Evet, bir şekilde çalışmaya girmemem gerekiyor çünkü girdiğim takdirde hiçbir şey yapamıyorum.
Down to the docks after my shift.
Yani şu tuşlara biraz daha bakmam gerekecek anlaşılan. Eyvah, buraya doğru geliyor. Ne olur buraya gelme.
At least the dead stay in
Bu küçük yol nereye gidiyor bilmiyorum ama bildiğim bir şey varsa kapıyı kapatmam gerekiyor. Öyle mi? Lütfen öyle olsun. Çok iyi. Evet, ayrıca bölgede toplanabilir eşya falan var mı? Onu da cidden çok merak ediyorum ama korkuyorum da aynı zamanda.
I sneak out here to hunt the big rats when I was younger. It was abandoned back then.
Since the Baron moved all industry across the river to Cinderfall, it's history.
Eyvah, oradalar.
Automation, they call it. Or metal and misery, you'd hear them say back in the times. Oh, before we made it a crime.
Eyvah, eyvah. Aman Allah'ım, lütfen gelmeyin artık, yeter.
I need a drink.
Umarım o ışığı yakmaz. Şu an yakacakmış gibi geliyor bana ama lütfen yakmayın bayım. Teşekkür ederim.
Gods to grave holes.
Şu an bu elemanı halletmek istiyorum. Lütfen veya kaçabilirim de.
A rat show if we're not careful.
Aman Allah'ım, arkanı dönmeli. Hayır. Evet, aynen öyle. Al sana. Çok iyi. Bir kişiden kurtulduk. Cesedini burada bırakabilirim çünkü burası oldukça karanlık. Kimsenin bulacağını düşünmüyorum orada ama.
Shit. This grease gets on everything.
Oh! Aman Allah'ım. Hayır. Çık çabuk çık.
Halt! Right there!
Abi çok tehlikeli. Ve eminim beni fark ettiler. Aman Allah'ım. <laughs> Evet, lütfen başarmış olalım. Görev iptal olmadı değil mi? Aman Allah'ım yine
Sounds like the general's men finally found the switch.
evet, alarm. Alarmı şimdi çaldılar. Bilmiyorum hiç beni fark etmeselerdi de bu alarm çalınır mıydı yoksa çalınması gerekiyor muydu? Evet, işte en sevdiğim sahnelerden birisi de bu oldu oyunda. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında ama bir an oyun böyle Nasıl aşağı gideceğiz? Hadi ama Garrett. Aa! Nasıl aşağı gidebilirim buradan? Hadi ama lütfen. Evet, bu arada X tuşuyla yapıyormuşuz bu atlama olayını. Kontrollerden bakmak zorunda kaldım çünkü cidden oldukça uğraştım bu beni, daha doğrusu Garrett'ı aşağı
Intruder in the works. He's stolen something from the general.
indirmesi için.
Earn your friggin' coin. An intruder? Yes, sir. Right away.
Evet, görünüşe göre şu an herkes alarmda vaziyetinde. Yani bakar mısın, şu an beni görmedikleri halde görmüş gibi davranıyorlar. Şu an cidden daha dikkatli olmam gerekiyor. Aşağı belli ki atlayamayacağız. Orası güvenli gibi gözüküyor ama. Aman Allah'ım.
What was that?
Eyvah.
Get in there and find out.
Sir!
Ah! Çabuk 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 çabuk. Eyvah. Ne yapıyorum? Aman Allah'ım, göz göze geldik. <laughs> Lütfen, muhtemelen burada kesme yapıyorum. Yani savaşmaya cidden hiç niyetim yok. <laughs> Hay aksi.
Sir!
Evet, hani içeri daldığınız gibi sizi aramaya geliyor ve bu sırada hiç vakit kaybetmeden bu bulunduğunuz yere girmeniz gerekiyor. Aksi takdirde az önceki gibi çok fena yakınlaşabiliyorsunuz bu muhafızla ama evet, sanırım bu kadarmış. <laughs> Çok fena. Hani bunu ya bilmeniz gerekiyordu ya da burayı tanımanız gerekiyor ki orada bir dolap olduğunu bilesiniz. Pekala. Şimdi atlatabildiğim için cidden mutluyum. Yalnız hala alarmdalar. Bir şekilde dikkatlerini dağıtmam lazım.